Günaydın tatlı öğrencilerim. Bugünkü matematik dersimizde zaman ölçüleriyle ilgili problemler çözmeye devam edeceğiz. Kitabımızda bu bölümleri sizler de video izlerken sayfasını açar, birlikte yaparsanız çok iyi olur. Öğrendiklerinizi ne yapmış olursunuz? Pekiştirmiş olursunuz. Şöyle bir problemimiz var. Diyor ki aşağıda verilen etkinliklerde verilmeyen saatleri bulalım. Bir tablo var. Verilmeyen saatleri bulacağız çocuklar. Etkinliklerimiz var. Beden eğitimi dersi, kitap okuma, akşam yemeği, çizgi film, parkta oynama ve meyve yeme etkinlikleri. Bu etkinliklere başlama saati, süre ve bitiş saati olarak beraber eksik kısımları tamamlayacağız. Mesela beden eğitimi dersine 14.20'de başladık ve kaç dakika sürdü? 40 dakika sürdü. O zaman 14.20'nin üzerine ne yapmamız lazım? Bitiş saatini bulmak için 14.20'nin üzerine 40'ı eklememiz lazım. Saat kaç olur? 14.20'nin üzerine 40 dakikayı eklediğimizde saat tam 15 olur çocuklar. Kitap okuma saatine 18.10'da başladık. 18.50'de bitmiş. Aradaki zaman dilimi yani süreyi ne yapacağız? Bulacağız. Nasıl bulabiliriz? Bitiş saatinden başlama saatini çıkararak süreyi ne yapabiliriz? Bulabiliriz. İşte 18.50'den 18.40'ı çıkardığımızda 40 dakikalık süreyi bulmuş oluruz. Peki akşam yemeğine 19'da başlamışız. 50 dakika sürmüş. Ne zaman biter? Ne yapacağız? 19'un üzerine 50 dakikayı ekleyeceğiz. Eklediğimizde 19.50'de yemeğimizi bitirmiş oluruz. Peki çocuklar, çizgi film. Hepinizin çizgi film sevdiğini ve izlediğini biliyorum. Çizgi film 25 dakika çizgi film izlemişiz ve 16.20'de bitmiş. Ne zaman başladığını bulacağız çizgi film izlemeye bu öğrencinin. Ne yapacağız? Bitiş saatinden süreyi çıkardığımızda ne zaman başladığını bulabiliriz. 16.20'den 25 dakikayı çıkardığımızda ne olur? 15.55'te başladığını buluruz. Çocuklar, dakikanın dakikanın altına, saatin saatin altına yazılmasını unutmayalım. Toplama ve çıkarma işlemi yaparken zaman ölçüleriyle ilgili. Peki parkta oynama 15.50'de başlamışız. Ve 16.15'te bitmiş. Acaba kaç dakika parkta oynamışız? Ne yapacağız? Bitiş saatinden, şuradan bir kalem alayım. Bitiş saatinden çocuklar başlama saatini çıkardığımda ne kadar sürede kaç dakika parkta oynadığını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Demek ki parkta oynamaya 15.50'de başlamış, 16.15'te bitirmiş. 16.15'ten 15.50'yi çıkardığımızda 25 dakika parkta oynadığını buluruz. Meyve yeme. Çocuklar, meyve yeme zamanı yani süresi 15 dakika. Ne zaman bitmiş? 20.05'te bitmiş. Peki ne zaman başladığını meyve yemeye bulmak için yapmamız gereken bitiş saatinden süreyi çıkarmak. 20.05'ten 15 dakikayı çıkardığımızda 19.50'de meyve yemeye başladığını ne yaparız? Söyleriz. Burada saatlerimiz var çocuklar. Bu saatlerin okunuşlarını birlikte yapacağız ve çizeceğiz. Evet. Birinci saatimiz 9'a çeyrek var. Çizeceğiz. 9'a çeyrek var. Diğer bir deyişle 8.45. Nasıl yaparız? Evet çocuklar. Akrep 9, yelkovan 9'un üzerinde. 9'a çeyrek var. Diğer bir saatimiz 17'yi 40 geçiyor. Yani öğleden sonra 17 saat 5'i 40 geçe. 12'nin üzerinden başlayarak yelkovan 8'in üzerine geldiğinde akrep de 5'i biraz ne olmuştur? Geçmiştir. Nedir? 6'ya doğru yaklaşıyor. 17.40. Diğer bir deyişle 6'ya 20 dakika var şeklinde de söyleyebiliriz. Diğer bir saatimiz 15'i çeyrek geçiyor. 15 öğleden sonra saat 3 oluyor. Akrep de yelkovan da 3'ün üzerinde olduğunda 15'i çeyrek geçiyor diye söyleriz. Diğer bir saatimiz 12.25 geçiyor.
12'yi 25. Her rakam arası 5 dakikaydı. 5, 10, 15, 20, 25. Yelkovan 5'in üzerinde. Akrep ise 12'yi geçip 1'e doğru yaklaştığına göre 12 ile 1'in arasında olmalı çocuklar. Diğer bir saatimiz sabah 7.05. Yani saat 7'yi 5 dakika geçiyor. Akrep 7'nin üzerinde, yelkovan 1'in üzerinde olduğunda sabah 7.05 ya da 7'yi 5 geçiyor şeklinde söyleriz. 11.40 çocuklar. Saat 11 40 dakika geçmiş. 11.40. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Diğer bir deyişle artık saat 12'ye doğru yaklaşıyor. 12'ye kaç dakika var? 5, 10, 15, 20. 12'ye 20 var şeklinde de ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Başka bir saat 22.50, yani gece 22 dediğimiz saat 10, 50 dakika geçmiş. Kaça yaklaşıyor? Saat gece 23'e yaklaşıyor çocuklar. 23'e yani 11'e 10 kala şeklinde de söyleyebiliriz. 22.50 şeklinde de söyleyebiliriz. Peki son bir saatimiz var. 23.30. Gece 23 dediğimiz saat 11.30. 11'i 30 dakika geçmiş. 30 dakikaya biz yarım saatte diye biliyorduk. Buçuk şeklinde de okuyabiliyorduk. Bunu şöyle de okuyabiliriz. 11.30 ya da 23.30 şeklinde de söyleyebiliriz. Kaynak kitaplarınızdan saatlerle ilgili problemleri sıkça çözerek bu konuyu çok iyi pekiştirebilirsiniz çocuklar. Şimdi aşağıda verilen problemlerin cevabını bulalım diyor. Burada bir problem ve yan tarafta da çözümünü birlikte yapalım. Problem şu. 19.50'de akşam yemeği yemeye başlayan Enes 50 dakika sonra yemeğini bitirmiştir. Yemek bittiğinde saat kaçtır? Verilenler neler burada belli olan? Akşam yemeğine başlama saati. Kaçta? 19.50. Peki akşam yemeğe kaç dakika sürmüş? 50 dakika sürmüş. Ne isteniyor bizden? Yemeğin bittiği saat. Ne yapacağız çocuklar? Yemeğe başladığı saatin üzerine 50 dakikayı ekleyeceğiz. Ekleyelim.
19.50'de başlamıştık. 50 dakikayı eklediğimizde 19.00 olur. 60 dakikadan sonrasını saate çeviriyorduk. 100'ün 60 dakikasını aldık. 40 dakika kaldı. 60 dakikayı aldık, saate ekledik. Ne oldu? 19.50, 20.50 oldu. 40 dakikayı da eklediğimizde ne yaparız? Yemeğin bittiği saati buluruz çocuklar. Peki diğer bir problem. 5 dakikada 2 soru çözen Yasemin yarım saatte kaç soru çözer? 5 dakikada 2 soru. Yarım saatte kaç soru çözer? Yarım saat kaç dakika? 30 dakika. 5 dakikada 2 soru çözdüğüne göre yarım saatte ne kadar çözdüğünü bulmak için 30'u 5'e böleriz. 6 soru ve onu da 2 soruyla çarpınca 12 tane soruyu çözdüğünü ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Başka bir problem. Her gün yarım saat yürüyüş yapan anne bir haftada kaç dakika yürümüştür? Bir haftanın kaç gün olduğunu biliyorsunuz. Kaç gündü? 7 gündü. Peki her gün kaç saat yürüyormuş? Yarım saat ya da diğer bir deyişle 30 dakika. Bir haftada ne kadar yürüdüğünü bulmamız için ne yapacaktık çocuklar? Bir hafta 7 gündü. Yarım saat 30 dakikaydı. 7 ile 30'u çarptığımızda 210 dakika yürüdüğünü ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Peki 210 dakikayı saat olarak söylemek istersek ne yapmalıyız? 210 dakikayı 60'a böldüğümüzde kaç saat yürüdüğünü ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Diğer bir problem, saat 19.15'te başlayan çizgi film 35 dakika sürmüştür. Çizgi film bittiğinde saat kaçtır? Verilenler neler çocuklar? Çizgi filmin başladığı saat ve kaç dakika sürdüğü. Peki bizden istenen ne? Çizgi filmin bittiği saat. Ne yapmamız lazım? Başladığı saatin üzerine çizgi film kaç dakika sürmüşse bunu eklememiz lazım. Ekleyelim yan tarafta. 19.15'te başlamıştı. 35 dakika sürmüştü. 35 eklediğimizde çizgi filmin 19.50'de bittiğini ne yapabiliriz? Görebiliriz. Yine zamanla ilgili başka bir problem. Resim çizmeyi çok seven Begüm 50 dakika çalışmasını saat 20.10'da bitirmiş.
Yapmaya başlamıştır. Burada verilenler neler çocuklar? Problemi çok iyi okuyup anlamanız lazım ki çözmede hata yapmamış olasınız. Burada çocuklar Begüm ne yapmış? 50 dakika süren bir resim çizmiş. Resmi 50 dakikalık zaman diliminde çizmiş. Ve ne zaman bitmiş? 20.10'da bitmiş. Bizden istenen nedir? Begüm'ün resim yapmaya başladığı saat. Peki nasıl bulacağız? Bitiş saatinden resimin yaptığı süreyi, resim yaptığı süreyi çıkaracağız. Yani 20.10'da bitmişti. 50 dakika resim yapmıştı. 50 dakikayı çıkardığımızda saat 19.20'de resim yapmaya başladığını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Başka bir problem, saatte 8 kilometre yol giden bisikletli. Saatte dediği 1 saat çocuklar. Saatte 8 kilometre yol giden bisikletli 96 kilometreyi kaç saatte gitmiştir? Problemlerde saatte diye başladığında biz 1 saat olarak anlıyoruz. Demek ki bu kişi 1 saatte 8 kilometre yol gidiyormuş. 96 kilometreyi kaç saatte gittiğini bulmamız isteniyor. Ne yaparsınız? Tabii ki 96'yı 8'e böldüğünüzde kaç saatte gittiğini bulabiliriz. 96'yı 8'e böldüğümüzde 12 saatte gittiğini ne yaparız? Görürüz. Başka bir problem. Diyor ki aşağıdaki saatlerden hangisi 4'e çeyrek vardır? Çeyrek kaç dakikalık zaman dilimiydi? 15 dakikalık. Yani 4'e 15 dakika var çocuklar. Bakalım hangi saat? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi? Şurada baktığımızda cevabın burada şöyle kalemle çizelim. Daha net göstermiş oluruz çocuklar. Saat 4'e çeyrek olacak. Akrep 4'ün üzerinde, yelkovan 9'un üzerinde olacak. Nedir? 4'e çeyrek var şeklinde. Akrep tam 4'e yaklaşmış olsun şöyle. Peki başka bir soru bakalım.
Diyor ki 5'e 20 var. 5'i 20 geçiyor. Saatlerin yazımıyla gösterimi eşleştirildiğinde hangisi eşleştirmenin dışında kalır? Gelin beraber eşleştirelim. 5'e 20 var. Hangisi çocuklar? Hangisi? 16:40. Peki 5'i 20 geçiyor. Hangisi? 17:20. O zaman dışarıda kalan hangisidir? 17:40. Yani A şıkkı dışarıda kalmış çocuklar. Evet, aradığımız cevap A şıkkı bu. Başka bir problem. Saat 13.20'den çeyrek saat öncesini ve sonrasını gösteren saatler hangi seçenekte verilmiştir? 13.20'den 15 dakika öncesi, 15 dakika sonrası. Yani 13.20'ye 15 dakika eklediğimizde sonrasını buluruz. 13.20'den 15 dakikayı çıkardığımızda da ne yaparız? Öncesini buluruz. Evet çocuklar, 13.20'den çeyrek saat öncesini bulmak için ne yaparız? 13.20'den geriye doğru 15 dakikayı çıkarırız. Ne olur? 13.05. Diğerinde ise ne yapacağız? 13.20'ye 15 eklediğimizde, 20'nin üzerine 15 eklediğimizde de ne yapmış oluruz? 13.35 şeklinde olduğunu gösterebiliriz. Evet, burada doğru cevap B, 2 ve 3. diyor. Bunun saatlerin üzerine çizebiliriz. Çocuklar şöyle kalemi seçelim. 13.20'nin üzerine 13.20'yi şurada göstereyim ben. Akrep 1'in üzerinde, 13.20 4'ün üzerinde. Bunun üzerine 15 eklediğimizde ne yapmış oluruz? 15 eklersek 5, 10, 15. Yani akrep 1'in üzerinde, yelkovan ne hangi rakamın üzerinde olur? Şu şekilde olur. Bu eklediğimiz, çıkardığımızda ise 13.20'den çeyrek saat öncesi de ne olur çocuklar? 13.20'den çeyrek saat öncesine gelirsek şurada 13.20 idi. 5, 10, 15 dakika geriye geldiğimizde de şöyle akrep ve yelkovanın birin üzerinde olduğunu gösterebiliriz.
Evet çocuklar, son bir problemimiz var burada. Konuyla ilgili bakalım. Saat 16.50'de başlayıp 19'da biten film ne kadar sürmüştür? Film ne zaman başlamış? 16.50, yani 5'e 10 dakika kala başlamış ve 19'da bitmiş. Ne kadar sürmüştür? Ne kadar sürdüğünü bulmak için 19'dan 16.50'yi çıkarmamız lazım. Çıkardığımızda 2 saat 10 dakika sürdüğünü ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Bu problemle bugünkü dersimizi noktalayalım çocuklar. Saat 17.20'de uçağa binen Ali Bey 20'den inmiş. 17.20'de binmiş, 20'de uçaktan inmiş. Acaba diyor Ali Bey'in yolculuk süresi ne kadardır? Yani kaç saat kaç dakika yolculuk yapmıştır? Bunu bulmak için uçaktan inmiş olduğu saatten başlamış, yani uçağa binmiş olduğu saati çıkarırız çocuklar. 20'den 17.20'yi çıkardığımızda 2 saat 40 dakika yolculuk yaptığını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet çocuklar, saatlerle ilgili problemler çözdük. Bir sonraki matematik dersimizde sağlıklı bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.